Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin bilmem kaçıncı bölümünü çekiyoruz. En son burada vedamızı vermiştik. Arkadaşlar bu arada şeyini değiştirdim. Adı neydi? Oynanış şeyini. Bilmem ismi. Kurdimiz burada. Arkadaşlar bir tane kova yapmayı düşünüyorum. Kovaya da su dolduracağım. Şöyle. Şöyle kova. Tamam. Lamalarımızı alıp çığlık atıyor. Susun. Köpkemen. Köpkemen sana şey yapacağım. Adı neydi? Kemik falan bulayım. Allah. Kişisel zırhlarım var. Küçücük. Gel. Gel. Her neyse. Umurumda değilsin. Her neyse dostlar. En son yanımızdaki köyü keşfetmiştik. Şu elmayı alabilir miyim? Elma değil mi? Kalpmiş. Neyse. En son yanımızda bir köy keşfetmiştik arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Hoppa, hoppa. <gasps> Bana suikast düzenlendi. Bir şey soracağım. Envanterimde bir şey var mı? Hiç şey yok oğlum, fakir olmuşsun sen. Köyümüzü bulduk. Oradaki yatakları alayım mı sizce? Böyle. Zaten arkadaşlar buraları hatırlıyorsunuzdur. Umarım. Şu köylülerle falan ticaret yapacağım. Ne veriyorlar? Neye ne veriyorsunuz kanka? Böyle. Çakıl mı böyle? Yok kanka, ben çakıl. Çakıl mı? Lan sabır. Seninle ticaret yapmak istemiyorum. Tamam. Şunları toplayalım. Oh mis gibi. Bak şimdi seninle takas yap. Oo! Bir elmas. Buna da 10 tane bakır alalım. Güzel güzel. Güzel güzel. Bakırla ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok.
Annem keşke etim olsaydı ya. Etim mi? Bu arada benim üstümde ne var? Kalkanım var da. Üstümde ne var benim? Demir pantolon varmış tamam. Demir pantolon bir kalkan veriyor mu ya? Kardeş sizin yataklarda uyuyabilir miyim ya? Benim ev uzakta. Burada yatak yok lan. Neye bakayım? Neyse. Hop koştur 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 koştur. Burada da uyuyabilirim ama burada uyumayacağım. Ben bütün sandıkları yağmaladım diye hatırlıyorum. Kardeşim ben geldim buraya. Neyse. Bana neden bakır aldığımı sorgulamayın da. Bu ne? Sen ne veriyorsun aga? Sen ne veriyorsun? Sen kimsin lan? Ne? Aa, başım kafamı çarptı. Neyse sen ne veriyorsun şimdi? Bir şey. Şimdi bak 4 tane daha. Bu ne Allah aşkına? Bu ne? Bu ne? Kilmiş abi. Kaç kilin var? 6 kilim var kanka. Neyde? Minecraft'ta. Köylü mü öldürüyorsun sen? Yok kanka kil bildi. Bu nasıl bir sistem ya? Allah Allah. Bismillah. Hayır zıplayamadım. Hoppa. Şimdi normal bir insan olsaydım. Bekle bir saniye. Fıçı niye boş kanka? Niye boş? Bir sorabilir miyim? Konuşuyorum. <gasps> Ne ki bu? Çiğ etse pişmiş et mi veriyor? Dolandırıldım ya. Aga ben eğer neyle yapılıyor arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Deriyle yapılıyor. Deri ve ip mi? Ben baktım şunu geçenlerde de. Çok fazla ses geliyormuş arkadaşlar, özür dilerim. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bilmiyorum. Dolandırıldım. Her neyse, her neyse, her neyse. Bir şey yapmaya ihtiyacımız var mı şu an? Abi neden bu köyün fıçıları boş ya? Koyun var ya seni az önce şey sandım. Yani burada çabalı. İnek falan bulsam süt alacağım kendime.
Kaçtı kaçtı kaçtı. İnek gördüm ben az önce orada. Bu da benim demir golemi kesme çabam. Buraya var ya en az 5-6 kere falan geldim. Sadece gül var. Benim envanterimin full yemek olması bu arada. Mükemmel artık. Allah'ım yarabbim. Çok boş yapıyorum biliyorum ama yine de iğrenç oynuyorum. Aa inek. İnek? Aa süt diyecektim sonra. Aa inek dedim. At olur mu? Her neyse. Evim evim güzel evim. Bu arada arkadaşlar kemik istiyorum ben ya. Uf, köpeği evcilleştireceğim. Sizden süt geliyor mu? Sağ olun çocuk. Ben evin üstüne çıktım. Kamera. Miyav. Miyav. Bu arada arkadaşlar mağaraya gideceğim birazdan. Şu kazma yapayım bir tane. Niye bakır aldığımı sorgulamayın arkadaşlar. Böyle elimde hala kova var. Ah, burada kömürlerimiz falan varmış. Kaçak malzeme alıyorum yemin ediyorum zombilerin <laughs> evinden ya. Adamların evinden kömür araklıyorum. Bir saniye. Crafting yapabilir miyiz? Bir tane yapalım. Yani çok saçma bir yere koydum ama. Ah, meşale şöyle bir tane yeter. Lan meşalem varmış zaten. Yani hayat zor gerçekten.
Aa, şey değil mi? Şeyin altın yani. Şu an altlarındayız ama yani şey değil. Kazmıyormuşuz. Yani delik açmamışız. Bu arada zombi sesleri geliyor. Bilmiyorum, dolandırıcı gibiyim. Altlarından iş çeviriyorum. Ama gerçekten altlarından iş çeviriyorum. Aslında arkalarından iş çeviriyorum demem gerekiyor değil mi? Arkalarından çevirmiyorum yani. Burası Türkiye. Burada her şey gerçek. Burası Survivor diye. Burası Türkiye ne alaka? Gel kanka sen. Dakika başı zombi doğacak ama burayı şöyle kapatıyorum çünkü görsel güzel değil. Neyse. Ben buradan kazacağım zaten ama. Sabaha kadar şimdi böyle farm yapacağız arkadaşlar. Lütfen ben o meşale nerede? Ha, burada. Ya envanterimdeymiş zaten meşale. Niye söylemiyorsun sen? Buradan da sona geldik bu arada. Demir falan gelsin diyorum. Buradan elmas çıkmaz da. Demir falan gelse çok güzel olur. Alayım şunları da. Çok güzel bir... Aa, bakır. 10 tane bakırım var arada zaten. Şöyle bakır parçacıkları. Bakır da ne yapıyor ya? Yeni güncellemede bakır golemler falan var. Ama bu 1.20 değil, 1.19. Çünkü aslında 1.20 vardı da bende. Sildim ya. Bakır ganimettir kardeş.
Ve burayı da kapatıyoruz. Arkadaşlar bana bir şey söylemeyin çünkü bir stek taşım var aga. Ne yapacağım ben bir stek taşı? Tamam. Böyle kapatarak kullanayım daha iyi yani açıkçası. Neyse arkadaşlar, ben biraz taş falan kazıp böyle takılıp geleceğim. İnşaat yaptığımı böyle üstünü açıyoruz. Neyse şöyle şuraya bir tane şuraya bir tane şey yapalım. Hadi gayet iyi. Artık bir tane bir tane taş geliyor ve taş kazmanın da canı aşırı az kaldı. Tamam, ben sanıyorum artık elimle kazma vaktim geldi. Bak yarım stek şeyim var. Kardeşim, oyunun sesini kısabilir misin? Tamam, hayat daha güzel. Sadece arada bir sesini açıp zombi falan var mı diye bakmam gerekiyor. Çok az oldu sesi. Ya böyle ben meşaleyle kazınca böyle kendimi gibi hissediyorum biliyor musun? Böyle çubuk kadar elim açınca böyle çok tatlı gözüküyor yani. Her neyse. <laughs> Yoruldum. Bugün çok az kazdım ama yarın devam edeceğim. Şaka maka ne kazmışım be. Oha, gece yarısı olmuş bu arada. Ya yatalım. Lan üstüm açık değil ki. Niye yağmur içeri giriyor? Ama girmiyor da. Şükür yağmur durdu da. Arkadaşlar, iskelet falan spamlandıysa kesmem gerekiyor ki benim onu. Balta yapayım hadi ben. Pa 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 pa. Öyle bir şey yapalım, tamam mı? Sonra bak buradan baltamızı yapalım. Tamam. Hayat güzel. Hayat ormanda yaşayınca güzel ha. Şimdi bak sana kemik toplamaya gidiyorum. Bak tekte evcilleş, tamam mı? Lan zombi öldü. Gözümün önünde öldü bir de. Şuradaki etle. Bir tane daha kurt.
İskelet daha erken doğsa olmaz mı? Ama bana doğru koşmasın. Böyle yavaş yavaş gelsin. Arkadaşlar bu arada bizim zombi farmı çalışmıyor galiba ya. O kadar gündür. Bu ne kanka? Bu ne? Bu ne? Ben Türk müteahhitim kardeşim. Bu malzemeden çalmam gerekiyor. Köpkem kaçsın, seni sileceğim ben Minecraft. Şakam yok benim. Bir saniye. Aa, hayır konulmuyor mu? Sadece kalkan mı konuluyor? Bak bana doğru bir şey gelsin. Harbi bu arada zombi farmımız çalışmıyor ya. Hayat zor be. Buradan atlasam, glitch yapsam. Kovayı alabilir miyim ben? Bak gereksiz şey hangisi? Taş mesela örneğin. Toprağım var abi bir stek. Ama şeker kamışı da varmış aşağıda. Hoppa. Ay zıplayamadım ya. Anam battım. Hoppa. Şöyle hop kazalım. Lan eğilme. Parkur. Parkur. Bak. Bunu herkes yapamaz ha. Ben var ya tek parmak oynadım. Bak bak bak. Hazır mısınız bak. Hop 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 hop. Lan basamıyorum. Ya bak. Sonra ne var? Daha çok uzaktayız. Ben nasıl 2 dakikada indim? Hiç de hasar yemedim. Bak. Bak. Biraz daha yukarı çıkıp water glitch yapayım mı?
Aa, koydum. Her neyse, hayat güzel. Kesinlikle envanter koruma açık değil. Hiç ölmedim ki. Niye açık? Aa, onların hepsi buradaymış. Ha bak. Şunu koy, şunu koy. Şunları koy. Şunu koy. Aa, benim zümrütüm varmış. Şunu koy. Şunu koy. Kalsın. Bunu koy. Bunu da koy. Şunları al. Şunu şuna geçir. Şunları koy. Bunlar kalsın bunlar. Şu bakır şeylerini de koy. Ben şu bakırları pişireyim mi? Hadi fırına gidelim hemen. Fırın bey, fırın bey. O koyalım şunları. Biz gelene kadar pişsinler. Biz gelene kadar demişken arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Yaşıyor musun? Her şey yolunda mı? Tamam, her şey. Bak çocuk bak. Artık elinde su kovasıyla dolaşma lütfen bak. Artık bırakıp git. Her neyse dostlar, o zaman ben biraz daha dolaşıp geleyim. Arkadaşlar, en alt katta şu an bir tane zombi var. Zombi köylü bir de yani. Artık. Oh, geber. Bak kapımın önüne geldi, öldü bak. Siz kapımın önüne gelmeden de ölebilirdiniz. Ama ölmediniz yani. Ama kıymetimi bilin. Neyse bak. Sizi besliyorum. Siz çiftleşin bir. Tamam. Sonra bak. Toprakların yerine koyuyoruz. Şimdi... Hayır. Özür dilerim. Bak. Siz biraz daha büyüyün. Ben sizi de şey yapacağım. Tamam. Şöyle şunu şöyle koyalım. Bismillah. Tamam. O zaman dostlar, bugünlük de bu kadar olsun. Videomuz bu arada aşırı uzun oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.